Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde demetlerle ilgili alıştırmaları çözeceğiz. Birincisi demet oluşturma. Basit zaten. Hemen ekranda göründüğü gibi sol tarafa değişken ismimizi yazıyoruz. Araya atama işaretimiz olan eşittir'i yazıyoruz. Ve normal parantezimizi açıyoruz. Biliyorsunuz yine tekrar etmekte fayda var. Listelerde bu parantez kare parantez oluyor. Kümelerde süslü parantez oluyor. Demetlerde yani tuple'larda ise normal parantez oluyor arkadaşlar. Bu kısmı lütfen hatırlayın. Bunu açtıktan sonra burada dört elemanlı bir demet oluşturulmuş. Birinci eleman on, ikinci eleman yirmi, üçüncü eleman A, dördüncü eleman B. Tabii ki bunu Python dilinde indekslerken on yazdırmak istediğimizde hemen eksi bir düşüyorduk normal sıralamadan. Yani on sıfıra geliyor, yirmi bire geliyor, A ikiye geliyor ve B üçe geliyor. Hemen bunu oluşturalım ekranda. Yine bir tekrar etmiş olun. Yine örnek tuple yazalım ve bu kısımda hemen normal parantezimi açıyorum. Bakın. Süslü parantez ya da kare parantez değil. Dikkat edin. Normal parantez bir diyelim, iki diyelim, üç diyelim, dört diyelim, A diyelim. Tabii ki bunlar string olduğu için tırnakta yazılıyor ve B diyelim. Evet, benim şu anda var olan tuple'ım kaç elemanlı olmuş oldu? altı elemanlı bir tuple oluşturmuş oldum. Bunu değiştirmem veya bu elemanları bir fonksiyonla silmem mümkün değil. Çünkü üzerinde değişiklik yapamıyordum. Sadece indeksleyebiliyordum. Demet içinde belirli indeksteki elemanı bulma, yani indeksleme. Şimdi biliyorsunuz kümeler sıralanamıyordu. Listeler ve tuple'lar sıralanabiliyordu. Bu nedenle sıralanabilir dizilerde, yani Python içerisinde şu ana kadar üç dizi gördük. Birinci dizimiz listeler, ikinci dizimiz kümeler, üçüncü dizimiz bu görmüş olduğumuz demetler. Şimdi bunlar içerisinde sıralama yapılabilen hangileriydi? Listeler ve demetler. Sıralama yapılamayan hangisiydi? Kümeler. Bunlar kümelerde bir sıralama yoktu. Bu nedenle sıralama yapılamayan dizilerde hiçbir zaman indeksleme yapılamıyordu. Şimdi demetler içerisindeki alıştırmamıza geçelim. Bir demet oluşturun ve kullanıcıdan bir indeks numarası alarak o indeksteki elemanı ekrana yazdırın. Şimdi buna bakalım öncelikle. Şimdi biz bir demet oluşturacağız. Şehir oluşturalım. Bunun içerisine beş tane şehir girelim. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Bursa. Ben bunları girdim. Siz farklılarını girebilirsiniz tabii. Bu kısımda baktığımız zaman kullanıcının bir kere bunları görmesi lazım.
Gördükten sonra bunların sayısını da bilmesi lazım. Kaç tane varsa. Hemen şu şekilde ekrana şehirler demeti diyorum ve bunu yazdırıyorum yukarıda oluşturduğum demeti. Daha sonra demetin uzunluğu, bu da len fonksiyonuyla oluyor. Len diyorum, parantez içinde şehirler diyorum ve bunun kaç tane olduğunu yazdırıyorum. Daha sonra alt kısma iniyorum ve indeks diyorum. Kullanıcıdan bir numara alacağım çünkü indeks numarası. Bunun içerisine input'umu yazıyorum ve açıklamaya hangi indeks numarasındaki şehri görmek istersiniz diye bir soru soruyorum. Daha sonra koşulumu oluşturuyorum. Diyorum ki indeks numarası sıfırdan büyükse ve şehirler tuple'ının içerisindeki eleman sayısından da küçükse istenen indeksteki şehri ekrana yazdır. Şu şekilde. Bunu nasıl yazdırıyorum? Hemen şurada açıklamam bitiyor. Virgülümü veriyorum ve şehirler diyorum. Kare parantez içerisine kendim indeks numarası girmiyorum da kullanıcıdan almış olduğum indeks numarasını buraya giriyorum. Bunu girmek için de hemen şurada oluşturduğum indeks değişkenini buraya yazmam yeterli. Bunu yazdıktan sonra bu kod çalışacak. Peki indeksi niye sıfırdan büyük ve şehirler tuple'ın içerisindeki üye sayısından küçük verdim? Çünkü diğer türlü geçersiz olur. O kısımda bu şekilde e, pozitif sorgulama yapmak için sıfırdan büyük veriyorum ve şehirler tuple'ının dışında, örnek veriyorum şu kısımda benim beş tane şehrim var. Sonuncu şehrim Bursa, yani beşinci şehir Python dilinde neye denk geliyor? dörde denk geliyor. dörtten sonra mesela beş, altı, yedi verdiği zaman ben bunu indeksleyemem. O nedenle bu kısma bunu yazmak zorundayım. Ve else durumunda, yani eğer kullanıcı tutup da buraya on beş gibi, yirmi gibi, yedi gibi benim tuple'ımın içerisinde olmayan bir değer girerse geçersiz indeks numarası diyorum. Lütfen sıfır ile len şehirler eksi bir, yani şehirler tuple'ın içerisindeki üye sayısından bir çıkararak arasında bir değer girin diyorum. Şimdi şu len şehirler ne demekti? Şehirler tuple'ın içerisindeki eleman sayısı. Niye eksi bir diyorum? Çünkü aklınıza gelmiştir hemen arkadaşlar. Şu kısımda İstanbul bire gelmiyor, sıfıra denk geliyor. Ankara ikiye gelmiyor, bire denk geliyor. Bursa'da mesela beşinci şehir olmasına rağmen dörde denk geliyor. Çünkü bu Python'un bir kuralı. Sıfırdan başladığı için her zaman eksi bir düşürerek indeksleme yapıyoruz. Bu nedenle buraya eksi bir veriyorum. Şimdi uygulamalı olarak görelim. Hemen tuple'ımı oluşturayım. Şehirler diyorum. Normal parantezimi açıyorum. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Bursa. Evet. beş şehirli bir demet oluşturdum. Print diyorum. Bu demeti ekrana yazdırıyorum. Şehirler demeti. Bunu yazdırıyorum. Tırnağa geçerek yukarıdaki şehirler isimli değişkenimin adını da virgülden sonrasına yazıyorum. Daha sonra bunu kullanıcı gördü ekranda. Şehirleri gördü. Demetin uzunluğu diyelim. Yine kullanıcıyı uyaralım. Burada len fonksiyonum burada şehirler demetinin üye sayısını da ekrana yazdıracak. Şuradan hemen bakın size göstermek için. Ne oldu? Şehirler demeti dedim. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Bursa. Demetin uzunluğu beş dedim. Yani buradaki demet içerisinde eleman sayısı beş adet. Şimdi gelelim kullanıcıdan bir veri almaya. Index diyorum buna. Integer'a dönüştürüyorum bunu da. Kullanıcıdan hemen alacağım. Hangi indeks numarasındaki şehri görmek istersiniz diyorum. Şimdi koşulumu oluşturacağım. Ne diyeceğim burada? Bir kere kullanıcıdan aldığım indeks numarası sıfırdan büyük olsun ya da sıfıra eşit olsun ve şehirler demetinin içerisindeki eleman sayısından da küçük olsun. Hemen oluşturuyorum. If diyorum sıfır küçük eşit indeks. Bu da küçük len şehirler. Ne demek burası? İndeks numarası, yani kullanıcının vermiş olduğu veri sıfırdan büyük ve eşitse şehirler demetinin içerisindeki üye sayısından da küçükse. O zaman şuraya iki noktamı koyuyorum ve ekrana istenen indeksteki şehir diyorum. Şöyle iki nokta üst üste koyalım. Tırnağı öyle kapatalım. Sonra virgülü veriyorum buraya. Şehirler diyorum. Hemen kare parantezimi açıyorum. Buraya indeks yazıyorum. Bakın normalde bu kare parantezin içerisine ben sıfır yazsam İstanbul'u yazar. bir yazsam Ankara'yı yazar. Ama bunun bir önemi yok. Çünkü ben kullanıcıdan al- alacağım bu sayıyı. Dolayısıyla kullanıcıdan aldığım değişkenin adı ne? İndeks. O yüzden bu kare parantezin içerisine bunu yazıyorum. Sonra else'e geçelim. Print diyorum. Geçersiz indeks numarası. Ünlemi de koyalım böyle. Lütfen diyelim. Lütfen sıfır ile burada bitsin stringimiz. Hemen buraya virgül verelim. Len diyelim.
Şehirler. Bundan da eksi bir çıkaralım. Bunu neden yaptığımızı biraz önce açıklamıştım. Eksi biri çıkardım. Arasında bir değer girin. Şimdi arkadaşlar şu kısımda bu açıklamayı niye yazdığımızı hemen yine hatırlatayım. Kullanıcı bana tutup da sekiz verdiği zaman Python bunların arasında sekizinci karakteri arayacak. Yani sekizinci elemanı arayacak. Var mı öyle bir karakter? Yok. En son Bursa, yani dörtte bitiyor. Niye beşte bitmiyor? Çünkü İstanbul bire gelmiyor. sıfıra denk geliyor. O yüzden eksi bir çıkarmamız lazım. O yüzden bu kısımda eksi biri çıkarıyoruz. Çalıştıralım. Evet. Bir hata aldık. Hatayı nereden aldık? Hemen okuyalım. Line on üçte. on üçüncü satırda. Bakın şu kısımda. Ben burada string ile değişkeni ayırmam lazım. Bir matematiksel işlem var. Daha sonrasında bir işaret koymamışım. O nedenle string ile matematik işlemi bir arada çalıştırılamıyor. Hemen buraya da virgülümü koyup bu işlemi birbirinden ayırıyorum. Hemen tekrar çalıştırıyorum. Bu hatayı da gördüğümüz iyi oldu. Sordu bana demetin uzunluğu dedi. dört diyelim mesela. İndeks, istenen indeksteki şehir Bursa. Yani son şehir. beş diyeceğim. Evet, else çalıştı. Geçersiz indeks numarası sıfır ile dört arasında bir değer girin dedi. Bu kısımda böyle. Bu dördü nereden verdi? Bu dördü arkadaşlar şurada len fonksiyonuyla şehirler demetin içerisindeki üye sayısını saydım. Daha sonra bundan bir çıkardım ve bu dördü buraya yazdırdım. Bunu format string ile de yapabilirsiniz. Onda hata almanız çok düşük ihtimal. Ama ben bilerek bunu yazdım ki şimdi format fonksiyonu alıştığımız zaman normal string ile bir değişkeni bir arada yazmayı bazen unutuyoruz. Bakın ben bile burada size anlatırken ufak hatalar yapıyorum. Bu nedenle bunu da unutmamak için bu yöntemimizi de deniyoruz. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.